Taşkent'te yeni gezimize başlıyoruz. Şu an bir A V M'nin içindeyim. Neden A V M'deyim? Aslında tren istasyonuna geldim bilet almak için. Bir sürprizle karşılaştım. A V M'nin içinde e, sanırım tren biletleri satılan bir yer var. Temir Yol. Bakın ne yazıyor? Temir Yol kasaları. Demir yolu kasaları. Bakalım alabilecek miyim? Gördüğünüz Temir Yol kasaları yazan yerden tren biletimi aldım. Bilgi olarak vereyim. A V M'lerde gördüğünüz gibi işte banka şubeleri oluyor. Tren bileti satış kasaları falan da var. Oralardan paranızı bozdurup alabilirsiniz. Almatı'da çok fazla vardı yani sokaklarda falan karşına çıkıyordu ve sürekli açıktı. yedi yirmi dört açık. Burada yok. Burada bankada bozdurabiliyorsun. Bankomatta bozdurabilirsin dediler ama bankomatlar kaç tane denediysem çalışmıyor. Şimdi otobüse bindim. Bu Taşkent'te bir diğer sıkıntı da Kazakistan Almatı'da da vardı aynı olay. Google, Google'ın Map olayı çalışmıyor. Yani Map açılıyor. Benim yürümemi takip edebiliyor, konumu falan ama şey çalışmıyor. Ben şuraya nasıl giderim, hangi araçla giderim, o olay çalışmıyor arkadaş. O özellik yok. Sağ olsun doğru söylemiş. Şu altmış numarayla of ne gürültü var be. altmış numaralı otobüsle T V Tower'a kadar geldim tren istasyonundan. Bu arada otobüs biletleri, otobüs, metro hep bin dört yüz som. Türk gezi siteleriyle sınırlı kalmamak gerekiyor. Yeterince bilgiye ulaşamıyorsun bazen, eksik kalıyor. Türkiye'de henüz daha çok az gezgin var. Yani bir Avrupa ülkeleriyle kıyaslayınca onda bir düzeyindeyiz belki işte. Dünyayı ben gezdikçe görüyorum. Bir iki Türkiye zar zor rastlarken on tane Alman'a rastlıyorum. yirmi tane Fransız'a rastlıyorum belki. Ta- tandır ha? Мясо, мясо какое? Barani. Kuzu eti, e, özbek pilavı ve bir şey koyuyorlar. Küçük bir bir küçük yumurta, bir büyük yumurta. Küçük yumurta bıldırcın falan herhalde. Böyle koca koca tandırlar var. Mesela şurada işte pilav pişmiş, özbek pilavı. İçinde bin bir türlü şey var. Şurada patates kızartıyorlar mı, haşlıyorlar mı? Nohut da koydular. Neyin nesi abi burası? Ben anlayamadım ama. Bu T V kulesine çıkmak için geldiğim yer e, yanlış yermiş. Biraz şöyle ilerideymiş. Burası restoran falanmış herhalde. Dışarıda da tandır mandır işte özbek pilavı nasıl yapıldığını görmüş oldum. Bakalım devam edelim. Hanımefendi Türkçe biliyor. Anlıyorsunuz Türkçeyi. Doğru bilgi verdi. Bu on beş bin çocuklar içinmiş. Özbeklere otuz bin, turistlere kırk bin. Her gün açık değil mi? Her. Hemen girişte bakın Eyfel Kulesi. İşte burada başka başka kuleler. Dünyadaki bu kule örnekleri falan galiba. Bu mesela Avustralya'daymış. Şu Kanada'dan. Bakalım asansör nerede?
Koridorda ilerliyorum. Sağlı sollu Özbekistan'ın güzelliklerini fotoğraflamışlar. Timur, şu Hiva şehri.
خیلی خیلی زیبا درست کرده واقعا.
İşte Semerkant, Buhara falan filan.
امیدوارم دوستای عزیز که کسایی که ویدیو رو می‌بینن از این ویدیو لذت ببره. اگر خواستن بیاین تاشکند بیاین، واقعا شهر
Abi Afgan arkadaşlar İrlanda doğumlu ama.
افغان arkadaşlar.
İrlanda değil mi?
<laughs> No, um, no, England, England, England.
Ireland. England. İngiltere doğumlu, Londra doğumlu Afgan asıllı arkadaşlar.
آره. Benim benim az az Türkçe biliyorum.
Biraz Türkçe biliyor, anlıyor beni.
Uh, uh, I do understanding you, but not very much, but a little bit, yeah.
You understand me? Not very much, a little. Okay, that's enough.
Just a little bit.
<laughs> Şimdi kuleye doğru çıkıyoruz bakalım.
Me, me and him both together going up to the sky, yeah?
Altıncı kat. Okay, oradan atlayacağız aşağıya. Aa, oradan aşağı mı atlıyoruz?
Yeah. Uh, uh, yes, yes, <laughs> yes, yes.
Uçalım oradan. Fly and fly. <laughs> Okay. Altıncı kata geldik. yüz metre yük- yükseklik. Camlardan, çerçevelerden doğru düzgün bir şey de görülemiyor. Mama marojna. <laughs> Annesinden dondurma isteyen bir yumurcak vardı. Şurada su havuzlarının olduğu bölümü yeni fark ettim. Şurada yine su havuzlarıyla çevrilmiş bir park var. Bizim Gençlik Parkı gibi. Şöyle bir gezinti alanı var. Şu çerçevelerin arkasından görebildiğin kadar görüyorsun. Çerçevelerde tabii görüş açını falan daraltıyor. Yani açıkçası ortam pek etkileyici değil. Manzara da pek güzel değildi. Almatı'da Yeşiltepe bundan daha güzel. T V kulesini arkamda bıraktım. Yola devam ediyorum. Sonraki hedef yürüme mesafesinde. Dün korkunç sıcaktı. Dün tam otuz yedi dereceymiş. O sıcakta rezil etti beni ya Taşkent. Saatlerce para bozduracak yer aradım. Banka, bankomat. Geldik. Minor Mosque. Minör cami. Yani küçük cami herhalde anlamına geliyor. Minor Mosque. Minör. Minör Mosque. Ee, küçük cami. Küçük cami diyeyim. Beyaz mermerden yapılmış. Modern bir mimarisi tasarımı var. Şu olay, şu girişin yüksekliği ve şuradaki şu mimari yapı aynı İran İsfahan'daki camilerin yapısı.
Abi burada e, erişte gibi doğruyorlar. İşte makarna mı desem, şu hamuru erişte gibi parça parça dilimliyorlar. Şuradaki hatunlar da bu etleri dilimliyor. At eti bu. At. Ve en son şu hale geliyor. Şurada şöyle birbirine katılıyor. Bu milli yemeklerinden birisi. At etli erişte diyelim. Ben dün bunu denemiştim. Şehirde yürürken birçok yerde bir börek, çörek, kek, pasta falan gibi şeyler karşına çıkıyor. Mesela şurada çiğ börek gibi şeyler var. Poğaçalar falan. Şurada ızgara. Şurada pide ekmek. Meyve sebze fiyatlarına sonra bakacağım. Bunun adı samsaymış. İçi sanırım etli soğanlı bir şeyler var herhalde. Şimdi yerken anlayacağım bakalım ne var içinde. Abi bu tarz şeyler en güzel çayla gider. Ben çay istedim. Çay varmış ama çörnü çay. E, siyah çay. Çay bizdeki gibi tabii bardakla gelmiyor. Böyle kocaman bir demlikle geliyor. Samsa böyle bir şey. İçinde kıyma var, soğan var. Onun dışında susam gibi bir şey var ama tam da anlayamadım. Lezzetli, işte bizim yaptığımız kıymalı börek gibi. Güzel. Yol kenarlarında falan çok var. Çok seviyorlar. Her yerde mesela arkadaş bakın şurada iki tane fırın var. Tandır gibi iki fırın var hemen yol kenarında. Gelen geçen oradan alıp gidebiliyor. Medreseler diyarı Özbekistan'ın başkenti Taşkent. Komplekse giriş on beş bin som. Fakat kamera ve fotoğraf yasakmış.
Şu kapıdan giriyoruz. Şuradan bilet aldık. on beş bin som. Şu küçük binanın içinde, içeri girer girmez tam ortasında yine iç mimarisi çok güzel. Çinilerle falan süslenmiş tavanlar, duvarlar, yan tarafta odalar falan var. Kur'an-ı Kerim'in bin bir örneği var küçük küçük odalarda. Tam ortasında çok büyük bir Kur'an-ı Kerim var. Hazreti Osman'a ait olduğu söyleniyor. Hazreti Osman bu Kur'an-ı Kerim'i okurken suikaste uğramış, üzerine kanı damlamış. Ortada camekan bir şekilde camekanın içinde sergileniyor. Timur bunu on dördüncü yüzyılda getirmiş. on dördüncü yüzyılda önce Semerkant'a getirmiş. İşte oradan da buraya getirmişler. Burada sergileniyor. Barakhan medresesinin karşısında yine şöyle bir medrese galiba. Ee, bunun girişi falan nerede bilmiyorum. Girişini bulamadım. Arka tarafta galiba. Oraya sonra bakacağım. Şimdi bu on beş bin som. Bütün tesisin on beş bin somu verince tek bilet alıyorsun. Bütün tesisi gezebiliyorsun dedi görevli bana ama bilemiyorum. Bakalım öyle mi? Muhteşem Barakhan'ın içine giriyorum. Barakhan Medresesi. Artık burada eğitim, öğretim falan yok. Dükkanlar hediyelik eşyalar falan satıyor. Turistlere yönelik kıyafetler falan. Barakhan Taşkent'in en büyük medresesiymiş. Şehrin de işte simge yapısı haline gelmiş. Büyüklüğü, estetik güzelliğiyle filan herhalde. on beşinci yüzyılda başlanmış yapımına. Parça parça on altıncı yüzyılda tamamlanmış. Az önce gördüğümüz Kur'an-ı Kerim dünyanın en büyük ikinci Kur'an-ı Kerim'iymiş. Benim görüp sizin göremediğiniz yasalardan dolayı dünyanın en büyük ikinci Kur'an-ı Kerim'iymiş. Ceylan derisi üzerine yazılmış. Hazreti Osman'ın e, işte okurken suikaste uğruyor. Kanı damlamış. Ben biraz düzeltme yapayım. E, birbirinden şimdi bağımsız burada binalar, yapılar var.
Şu tesis böylece komple Barakhan Medresesi, Barakhan Kompleksi diye geçiyor. Şu kapısından içeri girdiğimiz yer Hazrati Imam Kompleksiymiş. Şu küçük yapı e, cami Tilya Şeyh Mosque, Tilya Şeyh Camisi'ymiş. Bunun adı da. Şunun ismi nedir şu binanın karşıdaki daha büyük devasa olanın? Henüz ya buradan görünmüyor. Burada bir kapısı falan yok. Ön tarafına yürüyeceğim. Etrafı şöyle park. Mükemmel, büyüleyici bir yer. Bir diğer bilgi de az önce bilet alırken görevli bana komple tesis için demişti on beş bin som. Sadece o Kur'an'ın sergilendiği küçük camiye girmek içinmiş o. Onun dışındaki yerlere e, işte Hazrati Imam kompleksine girerken bilet falan sorulmadı. Yani meydanda olduğu gibi gezebiliyorsunuz. Hazrati Imam kompleksine de girilebiliyor. O camiye girmek isterseniz on beş bin som ücreti. Ön taraftan bakalım. Şu güzel estetik minarelerin olduğu yerlerden şu binaya giriş var mı acaba? Hazrati Imam Mescidi. Hazrati Imam Mescidi burasıymış. Artık neresi neresi benim kafam karıştı yani. Diğerlerinin girişinde falan yazmıyordu isimler. Şu direkler ahşap galiba. Evet, ahşap. Vay be. Şu sütunlar, tuğlalar, sarı ateş tuğlası. Barakhan Medrese Kompleksi gezisi bitti. Artık hostele dönüyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere.